Lojistik sektörüne de bakacağız. Sektörün çatı örgütü UTİKAD'da seçimler için geri sayım başladı. Kayıhan Turan, Aralık ayında yapacak, yapılacak otuz sekizinci Olağan Seçim Kurulu öncesinde açıklamayı A Para yaptı. İzliyoruz.
yüz milyar dolarlık lojistik sektörünün yönetimine yeni aday çıktı. kırk kişiden oluşan Geçmişten Geleceğe ekibi, Uluslararası Taşımacılık ve Lojistik Hizmet Üretenleri Derneği UTİKAD'ın Aralık ayında yapılacak seçimli genel kurulunda yönetime talip olduklarını açıkladı.
Biz yeni bir heyecanla, yeni bir şevkle ama bugüne kadar yapılanların değerini bilerek ve takdir ederek yeni dönemde görev yapmak için hazırız.
Geçmişten Geleceğe ekibi genel kurulda derneğin adının değiştirilmesini talep edecek. Sipariş yönetimi, depolama gibi alanları da kapsayacak şekilde Lojistik Hizmet Üretenler Derneği ismini önerecek. Seçilmeleri durumundaysa ilk hedef üye sayısını artırmak olacak.
Bu hizmeti üreten bazı üyelerimizin UTİKAD'da yer almadığını tespit ettik ve bu söylemle önümüzdeki dört yıllık dönemde hedefimiz e, bu sayıyı bine yaklaştırmak. Bini geçersek de sürpriz olmaz.